Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber Sasa'nın analizini, teknik analizini, grafik analizini ve tahminlerimizi paylaşacağız. Evet dostlar, bir önceki tahminimizde e, indikatörümüzün kısa vadede short verdiğini ve düşüşlerin buraya kadar gelebileceğini, buranın güzel bir destek olduğundan bahsettik. Orta vade ve kısa vadede. Şöyle dört saatliği alıyorum hemen. Evet. Güzel bir yükseliş trendini yakalamıştı. Sasa tavan da yaptı. Yaklaşık olarak seksen iki liralardan. E, düşüş trendine geldi. Orta vadede bu şekilde düşüş trendi gidiyor. Bunun kırılması lazım orta vadede arkadaşlar. Kısa vadede ise şunları söyledik. E, bu alttaki çizgimizin kırılımın yükselişte kırılımın geldiği nokta, yani burası aslında güçlü bir direnç arkadaşlar. yirmi iki, e, iki bin yirmi iki Ekim'de denenmiş. Hatta Ekim'in sonuna kadar iki üç defa deneyip üçüncüde kırdıktan sonra ta, bakın tavan yapıyor, seksene e, gidiyor. Daha sonra kısa vadede bir düşüş, yeniden desteğimize geliyor. Burası güçlü bir destek. Bir defa tutundu, iki defa tutundu, üç defa tutundu. Yeniden geliyor, yeniden geliyor. Buraya geldikten sonra eğer tutunursa yine yukarı yönlü hareketine devam edecektir bence. Sasa bu ara, yani ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü zamanında hep bunu bu şekilde yapmış. Sürekli döndüğünde denemiş arkadaşlar. Bu iki defa döndüğünde üçüncüsünde denemiş ama yine yeniden denemiş. Bunun üstünde kaldığı sürece Sasa hep yukarı yönlü e, deneyecektir. E, düşüş trendini kırmaya zorlayacaktır. Asıl kırılım bu noktada, bu kırılım geldiğinde çok güzel e, yükselişin geleceğini düşünüyorum. Asıl kırılım geldiğinde göreceğiz. Ama bu aşağı yönlü kırılırsa da işte o zaman biraz e, malda olan arkadaşlar panik yapmasa da e, tedbirli olmakta fayda var. Hemen e, ne yapabilir? E, bence maliyeti düşürebilirler. Hangi noktalar? otuz liralar, otuz beş liralar güzel alım noktaları kısa vadede diye düşünüyorum. Tabii ki düşüş sertleşmezse, biliyorsunuz düşüşlerde toplamak daha mantıklı, yükselişlerde satmak daha mantıklı. Mesela buralarda burada satmak daha mantıklı. Kısa vade için düşünüyorum. Şimdi herkes bir bahane bence şöyle diyor. Ben uzun vadeciyim, ben aldım ömürlük hisse, tamam. Uzun vade zaten her zaman yüzde doksan dokuz kazandıracağı e, malum rug pull bir scam proje değilse, dolandırıcı bir proje değilse, atıyorum kriptolardan örnek verdim. Her türlü kazanacaksın ama uzun e, vadede sen enflasyonist bir ülkede yaşıyorsun ki Türkiye e, biliyorsunuz enflasyon oranların ne kadar art, artıyor gidiyor vesaire. Zaten e, dolar kuru olarak yok oluyor senin paran. Yani eriyor. O yüzden biraz e, şeyden yana benim stratejim, mantığım bu. Uzun vadeciden yana al satı güzel denk getirebilmek. Al satı güzel denk getirebilmek kısa vadede bence mesela burada alıp burada satabilmek. Burada alıp yeniden burada satabilmek. yirmi binle buradan aldın fiyat, hemen bakalım şeye.
yirmi bin lirada buradan aldın otuz sekizden. Hisse geldi seksen ikiye yüzde, yüzde yüz on iki yaptı. Hadi yüzde yüz yaptı diyelim. iki katı diyelim. Buraya geldi. Sattın, senin yirmi bin kırk bin oldu kısa vadede. kırk binle bekledim, buradan aldın. kırk binlik aldın bu sefer. Yine, e, otuz sekiz kırklardan aldın. Burada sattın yetmişte. Bu sefer yetmiş bin oldu. Yine geliyor buraya. yetmiş binde buradan yine aldın diyelim. Gitsin elli sekizinin üstünü bekle bu sefer. Kırılırsa seksen doksanda yine satacaksın. Senin paran bir şekilde bir anda katlanacak. İki kat, iki kat, iki kat olarak, e, çığ gibi büyüyecek. Kar topu gibi. Tabii ki her şey yolunda giderse bunun bir de tersi var arkadaşlar. Yani böyle yazıp çiziyoruz ama olma garantisi yok. Bir de tersine dönerse bu sefer bekle bakalım, bekleyebilirsen. Orada da ne yapacaksın? Stop loss dediğimiz nokta gelecek. Hemen zarar kes yapacaksın. Yeni fırsatlar arayacaksın. Başka hisselere, hisselere bakacaksın. Veyahut da Sasa'da güzel bir alım noktası bekleyeceksin. Şu anda e, dediğim gibi dört saatlikte ama bakın elli saatlik hareketli ortalamanın altındayız. Yavaştan geliyor buraya. otuz dokuz kırk liralar beklenmeli bence kısa vadede. Üstünde kaldıkça yine yukarı yönlü hareketlerini elli liraların üstüne deneyecek diye düşünüyorum Sasa. Eğer altında kalırsa işte o zaman sıkıntı. O zaman da devreye ne girer? Nakitte duran e, kurnaz yatırımcılar girer. Güzel yerlerden alım yapılabilir. Ben de ekleyebilirim. otuz liralarda güzel duruyor bana göre. yirmi beş liralarda güzel duruyor. Eğer düşüş senaryosu olursa arkadaşlar. Çünkü yükseliş trendini tam olarak burada başlattı. Yani yeni olanından bahsediyorum. En son kısa vade için konuşuyorum. Tabii ki asıl başlamalar şu buralardan itibaren iki bin yirmiden itibaren bakın hisse ne kadar e, düşükmüş, tam burada al vermiş mesela bir yirmi dokuzlardan. Yani şu an bayağı bir şişmiş ve yani güzel kar bırakmış bir hisse aslında. Bu noktada bile kırk lira yaklaşık yirmi katı yapıyor. üç senede yirmi katı güzel oran, bayağı güzel kar marjı. Dediğim gibi hisse düşerse de alım noktalar ben de ilk aşamada yirmi yirmi beşten bahsettik. Kısa vadede otuzdan ekleyebiliriz dedik. En son burada güzel bir destek var. on liralarda bu kadar, buraya kadar da düşeceğini düşünmüyorum ama düşerse de uzun vade, orta vadede eklenebilir. Kısa vadede dediğim gibi destek burası. Destekten bir, bir risk alarak e, girecek olsam diyelim, yatırım tavsiyesi değil, risk alırım. Alırım e, kırkta. Üstünde destek tutunursa tabii ki, kapanışlar güzel gelirse, haberler iyiyse nereye kadar düşmesini beklerim? otuz dörde kadar düşmesini beklerim. En kötü stop loss yapar çıkarım. Bakın şeyden bahsediyorum. Ekleme yapmayacaksam trade açısından, vadeliden bahsediyorum. Ha, ekleme yapacaksam buradan düşmeye başlıyor. Bu noktada eklerim. O da yirmi beş liralara e, mal oluyor. Şu anda bu şekilde kanaldan ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi kırk liralar, e, kırk liralar otuz dokuz liralara kadar düşüş beklenebilir. Daha sonra bakacağız. Desteğin üstüne tutunursa üst taraf her zamanki gibi yine hedef olacaktır. Bu indikatörler çok işime yarıyor. Bunları araştırıp buluyoruz. Yurt dışı kaynaklı oluyor kimisi vesaire vesaire. Bunları kombinasyon haline getirip YouTube katıla özel arkadaşlarla paylaşıyoruz.
Videolar, oynatma listeleri var arkadaşlar. Eğitim videosu gibi düşünün. Buradan kendinizi çok güzel şekilde geliştirebilir. Diğer yatırımcıların arasından sıyrılabilir ve bir adım önde olabilirsiniz. Sadece aylık altmış T L'lik katıl butonundan paket e, abone olarak, yani katıl butonundan altmış T L'lik üyelikle destek vererek bu videolara ulaşabilirsiniz. Video bu kadardı. Sasa'da dikkat etmeniz gereken noktaları sizlerle paylaştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.